Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün D J I Osmo Action üç ile D J I Action ikiyi karşılaştırıyor olacağız arkadaşlar. Bu videoda daha çok ikisi arasındaki farklara değinmeye çalışacağım. Çünkü daha önce D J I Osmo Action üçü tek başına inceledik arkadaşlar. Ve aynı zamanda da GoPro Hero on bir ile detaylı olarak karşılaştırdık. Aynı zamanda D J I Action ikiyi de GoPro Hero on ile detaylı karşılaştırdık. Bazı sorularınızın cevapları o videolarda olabilir arkadaşlar. Ayrıca son zamanlarda bazı arkadaşlar bana aksesuar önerileri soruyor. Bu yüzden bu videoda hem Action üç için hem de Action iki için elime geçen bazı aksesuarları ve mikrofonları da değerlendiriyor olacağım. Şöyle yan yana bakacak olursak arkadaşlar, D J I Osmo Action üç daha kalın görünüyor. Ağırlık olarak D J I Osmo Action üç yüz kırk beş, toplamda yüz kırk beş gram ağırlığa sahipken bu kamera modülü D J I Action ikide elli altı gram, ön ekran modülü de altmış dört gram arkadaşlar. Toplam bunun ikisi yüz yirmi gram. Bu yüz kırk beş gramken bu yüz yirmi gram. İkisinin de sensörleri birebir aynı. bir bölü bir nokta yedi inç sensöre sahip her ikisi de ve f iki nokta sekiz sensörler arasında herhangi bir farklılık yok. İkisi de dört K yüz yirmi F P S'te yüz otuz megabit kayıt yapabiliyor. İkisi de aynı geniş açıya sahip, yüz elli beş derece ya da on iki nokta yedi milimetre lense sahipler arkadaşlar. İkisinde de dokunmatik ön ve arka ekran var. D J I Action ikide otuz iki gigabaytlık bu üst modülde hafıza kartı var arkadaşlar. İçerisinde hafıza var. Bunun on gigabaytını sistem kullandığı için yirmi iki gigabayt, yani ilave S D kart almak zorunda değilsiniz ama S D kartta takmak istiyorsanız alt modüle, özellikle ekran modülüne buraya S D kart, e, takabiliyorsunuz. Bu tek başına on metre suya dayanıklı, ancak bu modül suya dayanıklı değil. O yüzden suyun altında ya bir housing ile kullanmanız gerekiyor ya da sadece üst modülü kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu üst modülde dört K yirmi dört F P S'te ben sadece yirmi yedi dakika kayıt yapabildim. D J I Action iki sıfır ile kırk derece arasında kullanılabilirken D J I Osmo Action üç eksi yirmi derece ile artı kırk beş derece arasında kullanılabiliyor arkadaşlar. Her ikisi de on iki megapiksel fotoğraf çekebiliyor ve her ikisi de bin seksen p'de yüz altmış dakika kayıt yapabiliyor. Ancak baktığımız zaman Osmo Action üç gerçekten aksiyona dayanıklı üretilmiş. Ee, özellikle burası böyle plastik değil de böyle silgi gibi bir materyalden oluşuyor arkadaşlar. Ve oldukça güçlü ve sağlam görünürken göreceğiniz gibi Action iki kısa bir süre kullanmama rağmen her yeri çizik ve darbe içerisinde kaldı. Çünkü aslında bu çok aksiyon için ideal yapılmamış. Her ikisinde de tip C tarzında kendi mikrofonunuzu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Boya B Y M yüz U C mikrofonu arkadaşlar. Boya B Y M yüz U C. Ben bu mikrofonu özellikle normal kameraya girişli olanını kullanıyordum uzun zamandır ve çok hoşuma gidiyordu. O yüzden bunun tip C modülünü aldım kablolarla uğraşmamak için. Bunun gibi böyle takıp kendi mikrofonunuzu kullanabilirsiniz ve bunlar çok geniş açı olduğu için arkadaşlar bu mikrofonu biraz böyle uzaklaştırabilme şansınız var ekranda. Aynı şekilde D J I Action üçün de buradaki kapağını çıkartarak arkadaşlar bunu bu şekilde monte edebilme şansınız var. Hatta bu kapağı istilerseniz sökülüyor. Bunu böyle çıkartıp arkadaşlar direkt bunu böyle takabilirsiniz. Bu şekilde. Bunun testini videonun ilerleyen zamanlarında yapacağım. Bu üçüncü mikrofon testimiz olacak. Diğer bir seçenek ise kablosuz mikrofon arkadaşlar. Bu Hollyland Lark M bir oldukça ekonomik bir kablosuz mikrofon. Göreceğiniz gibi böyle iki modül olarak geliyor. Verici ve alıcı olmak üzere ve oldukça küçük bunlar. Ve kutusunda da böyle kablolar çıkıyor. T R S'den T R S'ye bir kablo çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda T R S'den T R R S yani cep telefonlarınıza bağlamak için ayrı bir kablo çıkıyor. Ancak D J I Osmo Action üçe bağlamak için ayrıca böyle tip C ve T R S tarzı bir kablo ayrıca satın almanız gerekiyor. Bunun özellikle tip C modülü var arkadaşlar. Ondan da satın alabilirsiniz ama böyle tekli satmıyorlar. Çiftli satıyorlar. Fiyatı biraz daha pahalı. Ben hem kameramda kullanabilmek için hem de Action üçte kullanabilmek için bu, bu modülünü aldım ve ayrıca böyle bir kablo satın aldım. E, tabii sizin ihtiyacınız neyse ona göre e, alabilirsiniz. Bunun özelliği arkadaşlar, e, bunu göreceğiniz gibi bu alıcısına şu kabloyu taktıktan sonra bunu da gelip buraya takabiliyorsunuz ve bu oldukça küçük. Bunu da yakanıza takıp arkadaşlar kablosuz olarak yayın yapabiliyorsunuz. Peki bu böyle sarkacak mı? Hayır, ona da bir çözüm buldum arkadaşlar. Bu da Ulanzi U yüz seksen. Bu da bir mıknatıslı tutacak. Göreceğiniz gibi bunu böyle mıknatısı tutturabiliyorsunuz. Ancak bunun özelliği burada bir bölü dört inç girişi var. Bunu bir tripoda bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda buraya da bir mikrofon veya ışık takmak için bir aparat koymuşlar. Bunu alıp buna taktığım zaman arkadaşlar bu özellikle bunu da buraya takarsam göreceğiniz gibi gayet şık bir setup oldu. Buraya da bir tane tripod takarsam arkadaşlar bir bölü dört. Bence bu şekilde göreceğiniz gibi çok ideal bir vlog setup'ı oldu ve herhangi bir kablo da kullanmayacaksınız. Özellikle kutusundan böyle rüzgar önlemesi için böyle de bir tüy gibi bir şey koyuyorlar. Bunu buraya direkt monte ettiğiniz zaman bu sağlam duruyor arkadaşlar. Düşecek gibi çok değil.
Böylece rüzgarlı ortamlarda daha iyi kayıt yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunda gürültü önleme özelliği var. Dışarıdan gelen gürültüleri engelliyor ama dijital olarak yaptığı için ben o modu çok beğenmedim. Bunu da test ediyor olacağız. Oldukça ekonomik bir kablosuz mikrofon ve Hollyland oldukça bilinen, özellikle sinema dünyasında bilinen bir marka arkadaşlar ama ilk defa böyle bir son kullanıcı tüketicilere yönelik bir cihaz kullanıyor. Bunun boyutu şöyle bir parmağım iki boğum arkadaşlar. Benim de ellerim biraz küçük. Hatta bunu size şöyle göstereyim. D J I Action iki ile böyle yan yana koyarak belki daha iyi anlayabilirsiniz ne kadar ufak olduğunu. Bu da arkadaşlar Godox markasının Power Bank şeklinde selfie çubuğu. Burada özellikle tripodu var ve bir bölü dört inç girişe sahip. Bu on bin miliamper güce sahip. Yani bir Action üçün pilinin bin yedi yüz yetmiş miliamper olduğunu düşünürseniz bunu tahminime göre üç dört defa şarj ediyor olacak bu şekilde. Böylece ilave pil satın almanıza gerek kalmayacak. Burada da U S B girişi var arkadaşlar. Bir U S B kabloyu buraya taktığınız zaman kameranızı sadece Action üç değil, GoPro olabilir, normal kamera olabilir. Hatta cep telefonunuzu bile şarj edebilirsiniz bununla arkadaşlar. Ancak bu biraz uzunca, şöyle göstereyim. Bu biraz uzunca. Eğer daha küçük ve ucuz bir şeye ihtiyacınız varsa bu da Ulanzi markası. Bu daha da küçük ve bu beş bin miliamper olarak geliyor arkadaşlar. Ancak bunun bu tripod kısmı sökülmüyor. Daha küçük ve daha hafif, hafif bir setup. Yani böyle bir power bank şeklinde selfie çubuğu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların da linkini aşağıda bırakıyor olacağım. Menülerdeki farkla bakacak olursak D J I Osmo Action üçteki en önemli özellik arkadaşlar artık kendi istediğiniz presetleri oluşturabiliyorsunuz. beş adet preset yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde göreceğiniz gibi. Ancak Action ikide böyle bir özellik yok maalesef. Kendi presetinizi yaratamıyorsunuz. Ancak dediğim gibi D J I Action ikinin üst modülünde kendi hafıza kartı varken bunun için ayrıca S D kart satın almanız gerekiyor. Her ikisinde de Türkçe dil seçenekleri var arkadaşlar. Yine kendi presetlerinizi ayarlayabildiğiniz gibi Osmo Action üçün en güzel özelliklerinden bir tanesi size presetleri sesli olarak okuyor
C bir, C iki, C üç, C dört, C beş, fotoğraf.
ve Türkçe olarak okuyabiliyor. Action ikide bu özellik yok. D J I Osmo Action üçte arkadaşlar ilaveten Rocksteady Plus, Action ikiye ilaveten Rocksteady Plus diye başka bir stabilizasyon modu var. Bu Rocksteady ile Horizon Balancing arasında bir stabilizasyon modu. Yani stabilizasyonda bir tık daha ileri gidiyor. Tabii Rocksteady Plus biraz daha fazla crop yapıyor. Göreceğiniz gibi şöyle size göstereyim. Rocksteady'ye aldığım zaman Biraz daha geniş açı, hatta oldukça daha fazla geniş açı. Rocksteady Plus oldukça croplayan bir mod. Horizon Balancing daha makul tutuyor ama Rocksteady Plus daha yüksek bir croplama yapıyor arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar D J I Osmo Action üçü D C Cinelike alırsanız on bit olarak kayıt yapabiliyor. D J I Action ikide on bit özelliği yok maalesef. Ve aynı zamanda D J I Action üçte H D R video özelliği de var. Bu özellikle otuz F P S'e kadar olan iki nokta yedi K ve dört K'da otuz F P S'e kadar olan modlarda ve bütün stabilizasyon modlarında H D R kayıt yapabilme özelliği var. Göreceğiniz gibi D J I Action ikide H D R diye bir özellik koymamışlar maalesef. Hangisi önce kayda başlayacak? İkisini aynı anda basıyorum. Action üç kayda başladı. Hala kartı okumaya çalışıyor ve daha sonra kayda başladı arkadaşlar. Yani arada baktığım zaman yaklaşık üç dört saniyelik bir fark var. üç dört saniye D J I Action üç, Action ikiden daha hızlı kayıt yapıyor. Kapatalım. Evet, Action iki daha çabuk kapandı. Action ikide şöyle bir özellik var arkadaşlar. Özellikle üst modül S D kartla bir temas halinde olmadığı zaman daha hızlı kayıt yapabiliyor. O yüzden bir de bu şekilde deniyorum şu anda. İkisini de aynı anda bastım ve şu anda ikisi de aynı anda kayda başladı. Yani aslında bu modül Action ikinin kayda başlama süresini yavaşlatıyor. Özellikle dik çekmeyi seven arkadaşlar için Action üç bu şekilde bir kasayla geliyor. Böylece artık bu şekilde dikte monte edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak Action ikide dik monte edebilmeniz için herhangi bir aparat gelmiyor. Bunun için satın alabileceğiniz böyle Ulanzi markasının farklı kafes seçenekleri var arkadaşlar. Bunu bu şekilde bağlıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu da üstüne bu şekilde geçirdiğiniz zaman artık bunu da özellikle buradaki bir bölü dört inç girişi sayesinde bu şekilde dik olarak monte edebiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz bir tripoda. Evet, bu şekilde. Ayrıca dilerseniz burada hala manyetiği var arkadaşlar. Bu şekilde normalde kullanabilirsiniz. Bunu buraya takıp göreceğiniz gibi. Ve dilerseniz sadece üst modül için kullanmak istiyorsanız bunu çıkartıp sadece bu şekilde üst modülü takıp bunu üstünden geçirip arkadaşlar şu anda sadece bu üst modülü bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve tek başına bu üst modülde de bir bölü dört inç giriş yeri olduğu için yine aynı şekilde dik böyle bir tripoda monte edebilme şansınız var. Ayrıca buradan dilerseniz sadece bu tek üniteyi şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanırsanız. Bu Ulanzi benim gerçekten çok hoşuma giden bir kafes arkadaşlar. Bu şekilde ayrıca D J I Action ikinin de özellikle boyun askılığına buradan takabilirsiniz ve bu oldukça güvenli olacaktır. Ancak ilave koruma istiyorsanız Bunun gibi bir U V koruması var arkadaşlar. Bu böyle mıknatıslı. Bunu da taktığınız zaman şimdi artık ekranı daha bir korumaya almış olacaksınız. Ben bunu Action ikiyi çok defa düşürdüm. Kasası oldukça çizildi arkadaşlar ama nedense ekranında en ufacık bir çizik oluşmadı. Çok dayanıklı bir lens koruması yapmışlar. Ancak yine de garanti almak istiyorsanız arkadaşlar bunun gibi, hatta bunların N D filtre olanları var ama ben çok aksiyon kameralarında N D filtre kullanmanızı önermiyorum. Çünkü stabilizasyonu çok olumsuz etkiliyor. Ancak bunun gibi bu U V filtresi takarsanız amaç özellikle ekranı biraz daha korumak olacaktır arkadaşlar. Yine bütün bunların da linkini aşağıda bırakıyor olacağım size. Bunları anlatıyorum arkadaşlar çünkü birçok arkadaş bana aksesuar soruyor ne almalıyım diye. Elime geçtikçe sizlere öneride bulunmaya çalışıyorum. Artık dışarı çıkıp testlerimize başlayabiliriz. Bu sahnede özellikle duvara odaklanın arkadaşlar. D J I Action ikide duvara yansıyan güneş ışıkları aşırı derecede parlak görünürken gölgelerde biraz daha koyu görünüyor. D J I Osmo Action üçteki duvardaki ışık yansıması çok daha güzel görünürken D J I Action ikiye göre duvardaki detayları daha fazla korumuş görünüyor. Ayrıca Selen içeriye girdiği anda kulübenin tahta duvarlarına bir bakın. D J I Action üçte kulübenin tahta duvarları D J I Action ikiye göre çok daha iyi aydınlatılmış olarak görünürken D J I Action ikide daha karanlık olarak görünüyor. Her iki kamerada bin seksen p çözünürlükte iki yüz kırk F P S kayıt yapabiliyor. Bu videoda göreceğiniz gibi D J I Action üç bulutların maviliğini ve gökyüzündeki detayları D J I Action ikiye göre çok daha iyi ortaya çıkarmışken D J I Action ikide gökyüzündeki renkler yine patlamış görünüyor. Yine bu sahnede gökyüzüne bakarsanız aynı şekilde Action üç resmin aydınlık alanlarındaki detayları daha iyi korumayı başarırken gölgedeki detayları da Action ikiye göre daha iyi koruyor. Aynı zamanda ışık geçişlerinde Action ikiye göre çok daha yumuşak yapabiliyor. Ancak Action iki videosunda bahsettiğim gibi resmin kenarında kıyısında kalıyorsanız her iki kamerada da çok yamuk görünebiliyorsunuz. Yani Action üç bu konuda herhangi bir iyileştirme ya da düzeltme yapmamış görünüyor. Bu sahnede D J I Action üçte var olduğu iddia edilen ya da var olan odaklama sorununa bakacak olursak D J I Action üçte yazılar yakınlaştıkça çok net okunabilirken Action ikide yazılar çok hafif bulanık görünüyor. Ancak yazıları okumada yine herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Bu sahnede loş ışıkta D J I Action ikideki stabilizasyondan dolayı oluşan odaklama sorununu görebilirsiniz. Yine aynı sahnede D J I Action üçe bakarsak loş ışıkta oluşan stabilizasyon titreşmesi Action ikiye göre çok daha az oluyor ya da hiç olmuyor. Aynı zamanda D J I Action üç loş ışıkta odaklama konusunda Action ikiden daha başarılı görünüyor. Arkadaşlar D J I Action ikide özellikle loş ışıkta çok ciddi odaklama sorunu yaşandığını Action iki ve GoPro Hero on detaylı inceleme videomda bahsetmiştim ve sanırım ne yabancı YouTube kanallarında ne de yerli kanallarda benden başka hiçbir YouTube kanalı bu konuda nedense konuşmadı. D J I Action üçte ışığın durumuna göre bazen odaklama sorunu yaşanmıyor diyemem ama bu yeni bir sorun değil. Action ikide bu sorun oldukça fazlaydı ve değerlendirme videomda bunu gündeme getirmiştim. Bir de bu sahneye bakalım. Soldaki çam ağacına dikkatinizi verin. D J I Action iki, D J I Action üçe göre çok bariz bir şekilde daha bulanık görünmüyor mu arkadaşlar?
Bu da loş ışık testi arkadaşlar. Şu anda hava biraz karardı ama tam karanlık değil. Yani daha gece olmadı. İkisi de dört K yirmi dört F P S ve Horizon Balancing çekiyor. İkisi de bir bölü elli perde hızı ve I S O'da yüze bin altı yüz olarak ayarlanmış durumda. Özellikle, e, şu anda güneş arkamdan batıyor ve, e, karanlıkta yüzüm nasıl görünüyor arkadaşlar ve arkadaki güzelim bulutları görebiliyor musunuz? Bunun yanı sıra görüntüde stabilizasyondan dolayı titreşim var mı? Bu genelde Action ikide yaşadığım problemlerden bir tanesi buydu arkadaşlar. Çok fazla böyle döndüğüm zaman falan görüntüde ışıktan dolayı titreşim oluyordu loş ışıkta ve aynı zamanda da karıncalanma nasıl yüzde bin altı yüz I S O'larda ve, e, iki aksiyon kamerası da gerçekten I S O hassasiyeti yüksek, yani yüksek I S O'larda gayet güzel performans gösteriyorlar.
Loş ışıkta her ikisinde de stabilizasyondan dolayı ışık titreşmeleri oluşuyor ve birbirinden çok da farklı değiller. Ancak D J I Action üç biraz daha aydınlık çekerek daha kullanılabilir sonuçlar veriyor. Her ikisi de manuel ayarlarda karıncalanma konusunda oldukça başarılı sonuçlar veriyorlar. Ancak hava biraz karardığı zaman ikisi de gökyüzünde oldukça karıncalanma yapabiliyor. Yine de oldukça kullanılabilecek görüntüler bunlar.
Bu da gece testi arkadaşlar. Özellikle ışıklı bir alandayım. I S O Max, e, üç bin iki yüze çıkarttım her ikisini de. Yine dört K yirmi dört F P S ve Horizon Balancing olarak şu anda kayıt yapıyorum. Özellikle burada yine stabilizasyonda biraz titreşme görüyor olabilirsiniz. E, normal. Ancak, e, Action üçte ben gerçekten çok güzel sonuçlar almıştım bu ayarlarda. Acaba Action ikide de bu ayarlarda aynı sonuçları alabiliyor muyum? Şu Action ikiyi biraz düzeltelim şöyle. Stabilizasyonu özellikle titreşimlere bakın arkadaşlar.
Gece I S O'yu üç bin iki yüze alıp perde değerini bir bölü elli yaptığım zaman ikisi de oldukça başarılı sonuçlar veriyor. Hem stabilizasyonda hem de görüntü kalitesi açısından oldukça kullanılabilirler. Gece kullanırken stabilizasyonda zaman zaman ışık titreşmeleri olabiliyor. Bu yüzden gece çekimlerinde her iki kamerayı da yürürken çok sarsmadan kullanmanızı tavsiye ederim. Her ne kadar loş ışıkta oldukça karıncalanma görsek de gece çekimlerinde daha yüksek I S O'lara rağmen karıncalanma çok daha az oluyor ve sonuç her ikisinde de oldukça tatmin edici.
Şu anda perde değerlerini bir bölü yüz, I S O Max'ı da altı bin dört yüz yaptım.
Ee, özellikle perde değerleri ne kadar düşük olursa, yani bir bölü yüz gibi bir oran, e, görüntüdeki ışık daha da azalacaktır. Ancak burada stabilizasyon daha iyi görünüyor olacaktır. Ee, bu ışığı çok kesen bir faktör. Yani çok iyi bir sonuç alacağımı düşünmüyorum ama, e, yine de bunu test ediyorum. Özellikle I S O'yu çok arttırmam gerekiyor altı bin dört yüzlere. Buradan ekranımdan gördüğüm kadarıyla özellikle siyahlardaki, yani gökyüzünün karanlığında çok fazla karıncalanma görüyorum I S O Max üç bin iki yüze oranla. Yani burada sanıyorum, e, çok gerekirse kullanabileceğiniz bir mod olacaktır arkadaşlar ama gerekmezse I S O Max üç bin iki yüz bence en ideal mod olarak kalabilir. Şu anda aşırı rüzgar var arkadaşlar. İki mikrofonu da test ediyorum. Boya B Y M C yüz. Diğer kamerada da şu anda Hollyland, şu anda göreceğiniz, e, kablosuz mikrofon var. Özellikle rüzgarlı bir günde bunu test etmek istedim. Çünkü normal zamanlarda ikisi de oldukça iyi sonuç veriyor ama önemli olan rüzgarlı bir zamanda nasıl bir sonuç verdiği. Şu anda bu ses Boya B Y M C yüzden gelirken bu ses de Hollyland Lark M bir kablosuz mikrofondan geliyor arkadaşlar. Hollyland Lark M birde arkadaşlar bu tuşa bir kez basarsam gürültü önleme var ve dijital olarak yapıyor. Şu anda rüzgar gürültüsü nasıl geliyor? B Y M C yüzden gelen rüzgarlı bir ortamda ses testinde. Bu da arkadaşlar Hollyland Lark M bir kablosuz mikrofondan gelen ve gürültü önleme açıkken yapılan ses testi. Daha önceki Action iki ve Hero on karşılaştırma videomda hatırlarsanız iki tane mikrofon testi yapmıştım. Bunlardan bir tanesi Boya B Y D M yüz tip C tarzı mikrofondu. Ancak o mikrofon çok uzun olduğu için özellikle geniş açı çeken Action ikide görünebiliyordu. Saramonic'i daha çok beğenmiştim arkadaşlar o videoda. Ancak, e, Saramonic özellikle rüzgarlı ortamlarda çok iyi sonuç vermedi maalesef. E, onu ben size test ettiğim zaman rüzgarsız bir ortamdaydı. Rüzgarlı ortamda kesik kesik sesler geliyordu. Acaba Boya'da bu şekilde, onu görmeye çalışıyorum. Eminim şu anda bu Hollyland Lark, e, M birden çok daha iyi ses alıyor olabilirsiniz. Tabii bunların biraz ses desibel değerlerini de arttırmam gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kullandığım tip C mikrofonlar genelde iyi sonuç verseler de rüzgarlı havalarda hepsi sınıfta kaldı. Anladığım kadarıyla sorun mikrofonlarda değil, D J I kameralarda. Preampları anladığım kadarıyla çok düşük olduğu için rüzgarlı anlarda rüzgar gürültüsünden kendi sesimi size duyurmakta oldukça zorlanıyorum. Hollyland Lark M bir kablosuz mikrofon çok daha iyi sonuçlar verdi. Hatta o kadar iyi bir sonuç verdi ki sanki hiç orası rüzgarlı bir ortam değilmiş gibi. Ancak bu kablosuz mikrofon bazen çok garip cızırtılı sesler verebiliyor arkadaşlar.
Aşırı derecede bir rüzgar var ve, e, sesim nasıl geliyor?
Bunu her zaman yapmıyor. Özellikle kablosunu iyi oturduğuna dikkat etmek gerekiyor.
Bu da arkadaşlar her iki kameranın Kendi mikrofonlarından gelen ses, ikisini de stereo'ya ayarladım. Action üçte üç tane mikrofon var. İkisi önde, bir tanesi yanda olmak üzere. Action ikide de dört tane mikrofon var. Ancak burada çok fark edeceğini zannetmiyorum. Farkı belki kamerayı özellikle çevirdiğimiz zaman Action ikide arkadan da mikrofon olduğu için belki arka taraftan daha iyi sesi alıyor olabilir. Ancak ikisinin de ses kalitesini ben oldukça beğeniyorum. Şu anda da rüzgar önleme açık. Rüzgar önleme açık bile olsa çok başarılı olduğunu zannetmiyorum.
Her iki aksiyon kamerasının kendi mikrofonlarını test ettiğimde de D J I Action üç rüzgarlı havalarda biraz daha iyi sonuç verdi. Ama çok büyük bir fark olduğunu da iddia edemem.
Bu da Action üçteki Rocksteady Plus arkadaşlar. Rocksteady Plus biraz daha böyle görüntüyü daraltıyor ama stabilizasyon biraz daha iyi, özellikle Action ikideki Rocksteady'ye göre. Bence Rocksteady özellikle geniş açı açısından oldukça iyi ama biraz daha fazla stabilizasyon istiyorsanız Action üçte Rocksteady Plus var. Ee, şu anda da on bit çekiyorum. İkisinde de D-Cinelike profilindeyim arkadaşlar. Şu anda D J I Action üçte on bit kayıt yapıyoruz. D-Cinelike varken D J I Action ikide de normal D-Cinelike var. sekiz bit Cinelike var arkadaşlar. Burada da böyle bir renk düzenlemesi yaptığımız zaman arka plan nasıl görünüyor olacak? Özellikle bulutların rengi ve zamanda da gökyüzü, deniz daha mı iyi görünüyor? Yani bu on bit gerçekten çok mu farklı Action ikideki sekiz bit'e göre?
Evet arkadaşlar, çok farklı. İlk bakışta bir fark görünmese de renk düzenlemesinde biraz aşırıya kaçtığım zaman Action ikideki pikselleşmenin görüntüyü iki kat büyüttüğüm zaman daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda bu sahnede de Action ikide gökyüzünde renkler arasında sert geçişler, yani bantlanma görünürken bu bantlanma Action üçte görünmüyor. Ancak siz aşırı renk düzenlemesi yapmayacaksanız sizin için çok da hissedilir bir fark olmayacaktır bunlar.
Bu da arkadaşlar D J I Action üçteki H D R moduyla Action ikideki H D R olmayan normal renk profilinin karşılaştırması. H D R modunda özellikle göreceğiniz gibi yüzüm ve gökyüzü çok daha iyi sonuçlar verebiliyor arkadaşlar. Ancak bazen böyle karıncalı görüntüler de verebiliyor. Bu Action ikide olmayan bir özellik maalesef. Action üçte de son güncelleme ile geldi. Bence oldukça güzel bir özellik ama bu özellik bazen özellikle aydınlık alanlarda biraz fazla karıncalanmaya sebebiyet verebiliyor.
Isınma sorunlarına bakacak olursak D J I Action iki özellikle ısınma konusunda birçok kullanıcıdan oldukça şikayet aldı. dört K altmış F P S'te ilk beş dakikadan sonra kamera arkadaşlar dokunulamayacak kadar sıcak, yani üzerinde yumurta pişirebilirsiniz, öyle abartmıyorum size, o şekilde anlatabilirim. Ancak kayıt yapmaya hala devam etti. Toplamda yirmi sekiz dakika dört K altmış F P S'te kayıt yapabildi ve ısınmadan dolayı kamera kendisini kapattı. dört K yüz yirmi F P S'te genelde sekiz ile on iki dakika arasında kayıt yapabildim. Daha fazla yapamadım ama D J I Action üçte dört K altmış F P S'te hiçbir şekilde ısınma sorunu oluşmadı. O yüzden ısınma sorunu bazı arkadaşlar için çok büyük sorun olabilir. Ancak ben arkadaşlar hiçbir zaman iki üç dakika beş dakikadan fazla video çekmiyorum. O yüzden benim için bu ısınma sorunları kameralardaki büyük sorun değil.
D J I Action iki ile D J I Action üç arasındaki menüler hemen hemen aynı arkadaşlar. Bir tek Action üçte benim gördüğüm kadarıyla artık kendi presetlerinizi oluşturabilirken Action ikide bunu yapamıyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir sorun. Action üçe geçmek için bir sebep bile olabilir bence. Ee, bunun yanı sıra Action üç daha çok aksiyon amaçlı yapılmış ve dik de çekebilme imkanınız var gelen kafesi sayesinde. Action iki bence modüler bir dizayn. Eğer iki parça halinde kullanmak istiyorsanız veya daha küçük bir aksiyon kamerası kullanmak istiyorsanız yeri geldiğinde, e, kullanabileceğiniz çok güzel bir a, aksiyon kamerası.
Sonuç olarak arkadaşlar birçok yaptığım testte her ikisi de çok benzer sonuçlar verdiler. Zaten beklediğim bir sonuçtu. En büyük farklılık D J I Action üç özellikle dinamik aralıkta Action ikiye göre biraz daha iyi sonuç veriyor. Ve yine Action üç özellikle loş ışıkta otomatik ayarlarda netleme konusunda D J I Action ikiden daha iyi sonuç veriyor. Bunun yanı sıra mikrofon kalitesi her ikisinde de çok farklı değil. Ben her iki kameranın da mikrofon kalitesini oldukça çok beğeniyorum. Özellikle GoPro'ya göre kendi mikrofonları çok daha başarılı arkadaşlar. Gece çekim kalitesi her ikisinde de çok fark etmiyor. Ancak D J I Action üçün on bit kayıt yapıyor olması, H D R özelliği olması, yeni gelen iyileştirilmiş Rocksteady Plus stabilizasyon özelliği olması, housingsiz on altı metreye kadar su altına dalabilmesi, kendi presetlerinizi oluşturabilmeniz, size menüleri sesli olarak okuyabilmesi, direkt ilave aksesuar satın almadan dik olarak kayıt yapabilmesi, daha sıcak ve daha soğuk havalarda daha dayanıklı olması, aksiyon sporları için daha ideal bir dizaynı olması, daha az ısınma sorunları, daha hızlı pil şarj süreleri gibi sebeplerden dolayı D J I Action üçü tercih edebilirsiniz. Ancak ben D J I Action ikinin modüler dizaynını çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle küçük alanlarda çekim yapmak için bu modül gerçekten ideal. Manyetik dizayn sayesinde ve küçük olması sayesinde dilediğiniz metal yüzeye rahatlıkla yapıştırabilirsiniz. İster buzdolabınızın üstüne asın, İsterseniz drone'unuzun üzerine monte edin, İsterseniz bir direğe takıp çekim yapın. Ya da yemek çekimleri yapmak istiyorsanız arkadaşlar bıçağınızın üstüne yapıştırıp o kesme sahnelerini çekebilirsiniz. Özellikle bu modül arkadaşlar modüler bir dizayn olduğu için normal kameralarla yapamayacağınız, hatta daha büyük aksiyon kameralarıyla yapamayacağınız birçok şeyi bununla yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ve hatta bu D J I Osmo Action üçün bu kafesini takarsanız arkadaşlar ve her iki kameraya da sahipseniz Göreceğiniz gibi bu şekilde hem yan hem de dik çekim yapabilirsiniz. Ben birçok kamera değerlendirme videomda boynuma takıp size kameraları göstermek için kullandım. Hatta GoPro Hero on bir ve Action üç detaylı değerlendirme videomda da deniz gözlüğünün üzerine monte edip dörde üç çerçeve oranına aldım ve geniş açıya alıp sadece göstermek istediğim alanı kesip size gösterdim. Ayrıca birçok arkadaş benden Insta üç yüz altmış X üçü test etmemi rica etti arkadaşlar. Bugün itibariyle elime geçti. Bunun da testlerine başladım. Testler tamamlandığı zaman videonun sonunda bulabilirsiniz. O yüzden mutlaka takip edin. Bu gerçekten çok ilginç bir aksiyon kamerası ve üç yüz altmış derece çekim yapabilen bir kamera ve ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız ben de çok merak ediyorum. Biraz zaman alabilir arkadaşlar. Sabırlı olun ve lütfen takipte kalın. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda cevaplayamadığım bazı soruların cevapları dediğim gibi diğer Action üç ve Action iki videolarımda olabilir. O videolarda mutlaka göz atın. Bütün aksiyon kamerası değerlendirme videolarımı ve bu videoda size önerdiğim aksesuar ve mikrofon linklerini de aşağıda bırakıyor olacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.